Merhaba arkadaşlar. P bir asal sayı, A ve B birer sayma sayısı olmak üzere A ile B'nin E B O B'u P arkadaşlar. Peki P ne olabilir diye baktığımızda arkadaşlar P için iki alabilirim. iki ile başlayalım isterseniz. O halde E B O B'u, E B O B'u iki, ekokları on. Değerli arkadaşlarım, buradan şunu söyleyebiliriz. Bu sayılardan biri iki, diğeri on olursa, biri diğerinin katı olursa küçük olan E B O B'a büyük olan ekoka eşittir. Dolayısıyla büyük olan dediğine göre on olabilir arkadaşlar. P yerine diğer asal sayımız olan üçü alacak olursak E B O B'ları üç, ekokları dokuz olur. Yine biri diğerinin iki katı, o halde büyük olan sayımız dokuz olabilir arkadaşlar. P yerine beş almayı deneyelim. beş alırsak E B O B'ları beş, ekokları yedi olur arkadaşlar ki bu mümkün değil. Çünkü her zaman ekok E B O B'un katı olmak zorundadır. Bunu alamayız. beşten büyük asal sayıları da alamayız arkadaşlar. on ve dokuz olabilir. Toplamını sormuş soruda. Cevabımız on dokuz, C seçeneğidir. Başarılar dilerim.